Yaptım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Efendim Bahçeli Evleri çok sağ olun. Bahçeli ve AK Parti'nin adayı Hakan Bahadır. CHP'nin adayı Emine Gülizar Emecan. Siz oyunuzu hangisine vereceksiniz?
İkisine de vermeyeceğim.
Kime verecek o zaman? Kime?
Yeniden Refah Partisi'ne vereceğim.
Doktor Fatih Erbakan yerine Refah.
Evet.
İnşallah çıkış yapar. Evet. Büyükşehir'de Mehmet Altınöz mü? İlk onların adayı.
Evet. Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sizi buraya iten ne oldu? Neden Refah?
Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz EYT yasası çıktı.
Evet.
Siz emekli misiniz bilemiyorum.
Değilim. Ben 11 ayla 10 yıl bekleyeceğim.
Aynen ben de o mağdurlardanım. Ben çalıştığım halde SGK girişimi 2 ay geç yapıldı diye yaşıtlarımdan 17 yıl 20 yıl sonra.
Benim çalışanlarım emekli olup ben 10 yıl bekleyeceğim.
Evet, yani şöyle söyleyeyim.
Günüm tamam olmuş. 9000 gün, 25 yıl Bağkurluyum. Maalesef.
Şöyle söyleyeyim. Bir tarih baz alınarak kardeşin abladan önce emekli olduğu Türkiye 100 yılında sadece biziz.
Aslında çok yıl bir daha söyleyin. Kardeşim bir daha.
Kardeşin abladan önce emekli olduğu ilk Türkiye olarak biziz.
Ya ne kadar acı değil mi efendim?
Evet, çok acı. Yani hiçbir ülkede böyle bir uygulama yok.
Ben 52 yaşındayım, 10 yıl bekleyeceğim. 43 yaşında çalışan emekli oldu benim.
Şu anda iş yerimde 43 yaşında emekli olmuş bir arkadaşımın yanında çift maaş alıyor kendisi. Ben 15 yıl daha çalışacağım 58 yaşına kadar. Sizce bu adalet mi?
Değil, ben de yaşıyorum. Nasıl adalet diyebilirim?
İşte bu yüzden ben buradan samimiyetimle söylüyorum.
Şeyin...
Yıllarca CHP'ye oy verdim ben. Ama Anayasa Mahkemesi'ne gitmediği için kendisine tepkiliyim. Tepki oyu olarak da kendisine oy vermeyeceğim.
Yeniden Refah yazdık.
Evet, Yeniden Refah Partisi'ne oyumu vereceğim.
İşimiz zor. Ben de 10 yıl bekleyeceğim.
Ama çok büyük bir adaletsizlik bu.
Evet. Hem 6 bin lira Bağkur ödüyorum hem de 10 bin lira maaştan alıyorum ben.
Eşitlik. Yani bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırı.
Çifte mağdur. Bariz, bariz.
Her vatandaş bu ülkede eşit haklara sahiptir. Kimseye imtiyaz sağlanamaz.
Sadece tarih koy.
Emeklilik dediğimiz hak prim ödeyerek, belli bir yaşa gelerek yaşlılık aylığı adı altında.
Giriş tarih koymak da ne demek?
Yani giriş tarihi çok saçmalıktır. Kesinlikle biz zaten dernek kurduk.
Emader.
EMADER, evet biliyorsunuz.
Ben yanıyorum.
Emeklilikte Adalet Derneği'nden üyesinden biriyim. Bu adaletsizliği kesinlikle kabul etmiyoruz.
Ve bir an evvel de çözülmesi lazım. Kaybımız var çünkü. Hak kaybına uğruyoruz.
Kademeli bir geçiş istiyoruz. Çünkü bizim zaten 99'da Anayasa Mahkemesi'ne gitmişti bu EYT yasası. 99'daki o zamanki hükümet anayasaya götürdü. Anayasa Mahkemesi de kademeli bir geçiş vermişti. Yaşıtlar arasında 17-20 yıllık uçurum olmaz diye. Ama şu anda CHP Anayasa Mahkemesi'ne götürmedi bunu.
Uçurum var.
99 öncesi yasayı kaldırdı, yaşı kaldırdı. Ama 99-2008 arası kadememizi bizden aldı. 2008 sonrası da bir kademe var.
Çifte mağduruz.
Bu şekilde bir adaletsizliği kesinlikle kabul etmiyorum.
Siz 2 ayla 2 ayla 10.
Yayınlamanı rica ediyorum. 2 ayla 15 yıl daha çalışacağım. Kabul etmiyorum kesinlikle.
Ben yayınlamaz mıyım bunu? Ben de yanıyorum. <laughs> Yani söylememiz bir hata.
Yayınlayın, yayınlayın lütfen. Rica ediyorum. Ben bunu Twitter'da da paylaşmak istiyorum. Bir günle, bir ayla, bir yılla.
Başkan bir günle 10 yıl bekleyecek MADER'in başkanı. Öyle duydum ben.
Hayır, bakın. Ben telefonumda da göstereyim size. Bir günle kaybeden arkadaşımız var. Bir günle 15 yıl daha çalışacak. Bakın.
Vay be, bunun neresinde adalet var?
Evet, çok adaletsizce bir durum.
Efendim hem İstanbul Times
Yani Karadeniz fıkrası gibi bakın.
ne diyor okuyun siz.
9 9 99 girişli bir arkadaşımız.
Bir gün sonra.
2 ay odasından çıkmadı, psikolojisi bozuldu. Ailesi destek oluyor kendisine. 9 9 99 sigorta girişi hayata küstürdü. Bir gün için 15 yıl daha çalışacak.
Bunun neresinde adalet var ya?
Memlekette adalet yok maalesef.
Efendim İstanbul Times TV YouTube ve İstanbul Times Facebook'ta tek de paylaşacağız. Çünkü bize faydası olsun. Teşekkür ederim. Bir olay.
Evet, bak onu da söyleyeceğim.
Tamam. Yayındayız.
Hatta burayı yayınlamanızı istiyorum özellikle. Ben EMADDER, Emeklilikte Adalet Derneği üyesiyim. Bir günle, bir ayla, bir yılla 17 yıl erkeklerde, 20 yıl kadınlarda EYT sonrası cezalı insanlardan, emekçilerden biriyim. Şu an derneğimizde ikiz kardeş var. İkiz kardeş. Aynı gün doğmuş. Birinin 6000 primi var, emekli. Birinin 8000 primi var. 17 yıl daha çalışacak. Bunlar aynı gün doğmuş insanlar.
Aynı anne babalar.
Aynı anne babadan ama sırf 8 Eylül öncesi birinin 6000 primli diye emekli edildi. 8 Eylül sonrası diğer kardeşi 17 yıl sonra emekli olacak.
Zaten günü de fazla olmasına rağmen
Biz burada yani hem primi fazla hem aynı yaşta ki şöyle de bir şey var. 50 yaşında dernek üyemiz var. 50 yaşında 8000 primi var, emekli olamıyor. Kardeşi 4 yaş küçük kardeşi 6000 primle emekli oluyor. Yani burada nerede adalet?
psikoloji bozulur ya.
Yani zaten toplum psikolojisi bozuldu. İş hayatında huzur kalmadı. Şu anda iş hayatımızda EYT'li, EYT'siz, yani insanlar ikiye bölündü şu anda.
Ayrımcılık var.
Çok büyük adaletsizlik ve ayrımcılık var. İş barışı bozuldu.
Ama kuzum güzel, kuzum güzel hadi ikizlerden bile aslında damgayı vurdu.
Ya kızım bile evet
Damgayı vurdu aslında.
Ben bile yani bu yaşta ekonomist oldum.
kızım bile
Beni annem kendi odasında bazen konuşturuyor. Ben bile ekonomist olmuş durum.
ya kızım bile benim Twitter sohbetlerimi, işte mücadelemi görüyor. Bu yaşta kızım bile diyor ki ben de adalet istiyorum. Annemle vakit geçirmek istiyorum. 58 yaşına kadar annem çalışırsa benim yanımda olamaz diyor.
Hatta annemle bizim tweetimiz de var. Tweet de
Evet, evet, evet. Allah bağışlasın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.